İyi günler. Hedef İstanbul kırk yıllık firma. Yerimiz Karaköy'de, İstanbul'da. Nix üç yüz Gold altın sinyal veriyor. Kapalı. Gümüş düdüt diye sinyal veriyor. Kahve, boşluk, mezar, water, su. Sinyal vererekten bu şekilde şey yapıyor. dokuz volt batarya. Buradan açılıp sökülüyor. Antenler açılıp sökülüyor. Güzel bir cihaz. Nix üç yüz sinyal veren cihaz. Gold, altın ötüyor. Gümüş, kahve boşluk, water, su. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Yeni bir model. Nix üç yüz bu şekilde sinyal verir. Altın. Gümüşe bu şekilde sinyal verir. Boşluk ve su. Güzel bir cihaz. Şimdi bunun tanıtımını yaptık. Ee, altını bir gömelim. Altını aldık. Bu şekilde sinyal veriyor. El lamba yanıyor, hep sinyal veriyor. Bir testini yapalım. Topraktan etkilenmez, mineraller etkilenmiyor. Güzel bir cihaz. Çalıştırıyoruz. Altını gösterdi. beş metre daha bu tarafa geçiyoruz. Bu da istikamet gösterdi. beş metre daha buraya gösteriyoruz. Tutuyoruz. Aynı bölgede üçgen yapmış oldu. Yani bir sağdan, bir soldan, bir ortadan almış oluyoruz. Şimdi bunu bu şekilde tutuyoruz. Üstüne geldiği zaman tepkiyi göreceğiz. Minerallerden etkilenmeyen bir cihaz. Güzel bir cihaz. Üstüne geldiği zaman cihaz bu şekilde tepki veriyor. İyi bir cihazdır. Bunun gümüş testini de yapacağız şimdi. Kapatalım. Altını koyalım.
Bir de pinpointerimiz var bu şekilde. Metale sinyal veriyor. Bunun fiyatı beş yüz lira. Kratos diye geçiyor. Güzel bir cihazdır. Evet. Bunları bin liraya satıyor millet. Biz de beş yüz lira. Hem üst baş dedektör güvenlikçiler için hem de e, pinpoint olarak kullanırsınız. kırk santim derinliği var. Biz bunları posta ödemeli gönderiyoruz. Postacı geliyor size getiriyor, açıyor kutuya bakıyorsunuz. O şekilde teslim alıyorsunuz. Bunları Azerbaycan, İran, efendim Asya Cumhuriyetleri, Bangkok, Hindistan, oralara rahatlıkla gönderiyoruz. Artık oralarda da müşterimiz var. Bunlar güvenli, hedef dedektör diye alıyorlar. Kimisi satıyor, kimisi kullanıyor. Şimdi gümüşümüzü koyalım. Gümüş kısmımızı açalım. Sinyal alıyor. Gümüş kısmı. Ben ters istikametten tutuyorum. Burası. Tekrardan ortaya geldim. Bu istikamet. beş metre daha gidiyorum. Daha istikamet bakalım. Evet, oluyor. Kendi etrafında dönüyor. Dönme usulünü anladınız. Üç yerden alıyoruz. Önce ortadan, beş metre sağdan, beş metre soldan üçgen yapıp üstüne dönüyor. Gümüşü açalım bakalım.
Gümüşümüz çıktı burada. Şimdi arkadan dokuz volt bataryayla çalışıyor. dokuz volt. Elçikler sökülüyor. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Antenler sökülüyor. Nix üç yüz. Nix üç yüz dört program. Altın, gümüş, boşluk, su. Sinyal olarak veriyor. Dıt dıt dıt, bakın altın kapalı, gümüş, kahve, boşluk, mezar, mahzen, water, su. Su da cızırtı yaparaktan sinyal veriyor. Güzel bir cihaz. Ee, Türkiye'nin ilk alan tarama dedektörcüsü, hedef dedektör. Ee, sizlere yeni bir model sunmaktan kıvanç duyuyor. Nix üç yüz hedef dedektörü, iyi günler.